Bugün dünyanın en korkunç kısa korku filmlerini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı. Şu anda bu kim bilmiyorum ama birini şeye kaldırmışlar. Neyse, söylemeyeceğim onu. Evet, bir okuldayız şu an. Arkadaşlar kendi aralarında sohbet ediyor. Bir arkadaşları da uyuyor.
Iya, ntar aja, ntar gitu kan, oke?
Gece uyumamış muhtemelen.
Ntar lupa lo kamu. Enggak, aman-aman.
Çocuk niye uyuyor ya? Gece çok şey geçti herhalde.
Bangun, Tan. Woi, bangun, Tan.
Uyandırmaya çalışıyorlar, çocuk uyanmıyor.
Ayo pulang aja.
Yaelah Tan, tiap hari begadang mulu. Di kelas kerjanya tidur. Nanti giliran
Evet, hiçbir şekilde uyandıramıyorlar. O arada onlar onu uyandırmaya çalışırken ben de size şöyle kolonya ikram edeyim arkadaşlar. Buyurun. Kolonyalarımızı alalım. Evet. Çocuk uyanmış. Bu arada oh, Allah belanı vermesin. Kimdi o geçen? Aa, rüya görüyormuş, dur. Tamam, rüya görmüş. Çocuk bir de okulda kalmış. Bu çocuğu kimse mi uyandırıp evine git artık demedi. Ben daha önce böyle sınıfta uyuyakalıp da okulun kapandığını görmedim daha önce hiç. Aranızda var mı arkadaşlar uyuyakalıp sizi unutup okulda bırakan birisi?
Kelas.
Yani bence okul herkes çıktıktan sonra temizlik falan yapılıyor ya, orada görüp söylerler mesela.
Kenapa coba muncul? Masih ngantuk lagi.
Garip. Abi kendiliğinden ne konuşuyorsun? Hadi kalk da evine git ya. Burası senin otelin mi kardeşim? Evet. Arkadaş sakin sakin yavaş yavaş toparlanıyor. Çıkış kapısına doğru yol aldı. Haç işareti var kapının üzerinde, ne alaka? Oğlum Allah belanı vermesin. Bu kim? Çocuğun rüyasında gördüğü kişi.
Kok ada suster malam-malam?
Evet evet, hatırla hatırla. Rüyanda görmüştüm bunu.
Malam ya?
Evet hatırladı. Kafasını okşadı ya şöyle. O oradan işte.
Suster?
Bence hiç bulaşma. Direkt kapı neredeyse çık buradan. Şunu yapmaya ne gerek var? Ben yapmazdım mesela. Böyle bir şey olduğunu hissedeyim. Direkt kaçarım yani. Ya Allah'tan ışıklar yanıyor.
Kok gak ada suster?
Biri girmişti buraya. Nerede şimdi?
Sus? Suster?
Sus?
Çocuk hayal mi görüyor diyeceğim de.
Lampunya kenapa?
Hala uykunun etkisinde mi acaba diyeceğim ama yok. Kalktı, bir sınıfa geldi birinin arkasından, ışıklar kapanıp açılmaya başladı. Hala halüsinasyon görüyor olabilir mi diyecektim. Yok, bu halüsinasyon değil, bu gerçek kardeşim. Sen hemen fırla. Camdan da atlayabilirsin çok yüksek değilse. Ben olsam öyle yapardım.
Oh, kunci? Sus? Kunci sendiri sih? Ada di meja kali kunci. Mana kuncinya?
Ne oluyor? Çocuk şizofrene bağladı. Arkadaşlar çok saçma değil mi? Mesela siz de olsanız herhangi bir kötü bir şey yaşadığınızda oradan hemen ayrılmak istersiniz değil mi? Hemen oradan kaçmaya çalışırsınız. Bunlar deşifre ediyor her şeyi. Böyle bir şeyler bulmaya çalışıyor. Bir iz bulmaya çalışıyor. Defol git işte. Ama ya okulların kapısı da kilitlendiyse? Böyle bir ihtimal de var. Az önce kapı açıldı bu arada. Bir şey oldu kapıya.
Banget juga sekolah ini. Tadi ngunci sendiri, sekarang buka sendiri.
Evet. Evet, hadi artık hadi. Hadi. Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum, bu ne ya? Okulun içinde böyle bir niye var? Allah belanı vermesin. Bakma bakma, arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Arkana bakma. Bakma.
Pasti di dalam gak ada orang.
Bakma bakma bakma.
Mana gelap?
Oo, bakmadı. Süper. Süper, dur, bakmadı. Ama arkasında nasıl bir tehlike olduğunun farkında değil şu an. Yaklaşıyor bir de, Allah kahretsin.
Kelihatan lagi.
Hayır hayır abla, yaklaşma lütfen. Abla. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, dönme. Allah. Ne oldu? Kimse yok mu? Oğlum nasıl görmeden arkanı dönüp lan? Aa, kimse yok. Nereye gitti o kadın?
Kunci lagi. Pak. Pak. Halo, ada orang nggak?
Kapı kilitli. Dediğim gibi arkadaşlar okulun kapısını da kilitleyip gitmişler.
Keluarnya kalau kayak gini.
Ama bence dışarıda olman senin için daha güvenilir. Çünkü içerisi çok korkunç.
Dikunci, nggak bisa.
Oğlum tırman lan, tırman oğlum. Erkek adamsın lan. Ben olsam tırmanırdım.
Terus juga ini pintu nggak bakalan buka. Mana ya kuncinya?
Arkadaşlar korku insana her şeyi yaptırır. O yüzden
Apa coba cari di ruang kepsek ya?
düz duvara bile tırmanırsınız yani öyle bir durumda. Geri koşuyor ya.
Di mana lah ya kuncinya? Kok nggak ada lagi kuncinya?
Ne arıyor ki? Anahtar mı arıyorsun şu an? Çözemedim.
Masa iya kunci pagar nggak ada?
Anahtarı buraya bırakmazlar diye düşünüyorum. Ama okulunda bir güvenlik okulda durur mu ya? Bilmiyorum ki. Aha buldu anahtarı.
Kok nggak ada sih kunci pagarnya? Terus gimana keluarnya? Coba kalau
Bu çocukta kafa yok ya. Bu çocuk tam anlamıyla korkmamış arkadaşlar. Korkan adam düz duvara bile tırmanır yani. Ne oldu? Aha biri yürüyor.
apa ya?
Biri yürüyor. Biri geldi.
Siapa coba di luar?
Kim o? Seslen mi? Kim var? Ha gayret. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yine aynı kadın, Allah belanı vermesin ya.
Astaga.
Çocuğun uyuyakalması nelere mal oldu.
Sakit, terus gimana pulangnya kalau kayak gini?
<clears throat>
Kenapa coba tidur di kelas? Astaga, Nathan. Ah!
Telefonu falan da mı yok? Kocaman adamsın.
Kan tadi udah dibangunin sama teman-teman.
Arkadaşlar bu bir şizofrenin hikayesi. Başka bir şey değil ya.
Astaga.
Resmen şu an bir şizofren hikayesi izliyoruz yani. Çocuk yani kendi kendini zora sokuyor. Aha bir ses daha geliyor. Aha aha.
Le?
Yaklaşıyor. Geliyor gelmekte olan.
Levira?
Kamu ngapain di dalam?
Aha konuşuyor.
Aku cari kamu, Le.
Konuşuyor konuşuyor. Aa, yardıma geldi muhtemelen.
Vira?
Aa.
Sumpah. Syukur kamu ada di sini, Le. Semua kejadian di sini aneh.
Karşısındakinin de psikolojisi bozuk.
Langkah kaki tapi nggak ada orangnya. Terus pintu kekunci sendiri. Itu benar-benar aneh banget.
Niye öyle bakıyorsun?
Yang penting kita bisa keluar dari sini ya. Ayo kita keluar.
Sevgilisi mi? Oğlum sevgilisinin de psikolojisi bozulmuş he.
Kunci lagi. Gimana keluarnya ini? Orang masih digembok lagi. Aneh. Tapi, Lev, terus kamu masuk ke sini gimana kalau masih dikunci? Masuknya gimana, Lev? Lev?
Sevgilisi miymiş o? Allah belanı vermesin. Bir şey diyeceğim, hiç beklemedim bu arada ama kızın şizofrenik hareketlerinden dolayı bunu öngördüm. Kız böyle fark ettiyseniz şöyle donuk donuk bakıyordu böyle kameraya. Direkt böyle bakıyordu. Aynı bu şekilde baktı. Kızın psikolojisinin bozuk olduğunu anladık. O ilk başta kadının da o olduğu ortaya çıktı. Yazıklar olsun senin gibi sevgiliye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.